Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok kıymetli hadis saati izleyicileri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatımıza yön veren, güzellik veren o hadisi şeriflerinden, tavsiyelerinden arz etmeye devam ediyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men zekerallâhe fefâdat aynâhu min haşyetillah. Her kim Allah'ı zikreder ve Allah korkusundan dolayı gözlerinden yaşlar boşanırsa, hatta yusibel erda, ta ki gözyaşları yere de dökülecek olursa, lem yuazzibuhu bihi yevmel kıyame. Lem yuazzibuhu yevmel kıyame. Allah o kimseye kıyamet günü azap etmez. Her kim ki Allah'ı zikreder, ağlar, gözlerinden yaşlar boşanır. Hatta o yaşlar yere dökülür. İşte Allah o dökmüş olduğu gözyaşları sebebiyle o kimseye kıyamet günü azap etmez. Allah için dökülen bir damla gözyaşı cehennemin ateşini söndürür. Allah için dökülen bir damla gözyaşı azabı söndürür. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Sizden bir kimse bir kötülük görürse eliyle düzeltsin. Fe illem yestati fe bi lisanihi. Eliyle düzeltmeye gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Fe illem yestati fe bi kalbihi. Diliyle de söylemeye gücü yetmiyor ise kalbiyle buğz etsin. Ve zâlike edaful iman. Bu da imanın en zayıfıdır. Bu da imanın en zayıfıdır. Eliyle düzeltmek otorite işidir. Diliyle düzeltmek ulemanın vazifesidir. Kalbiyle buğz etmek de avam işidir. Ki bu en alt sınırdır. Kalbiyle buğz olmaz ise o zaman sahibinde iman da kalmaz. Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men ra'ani fil menami fekad ra'ani. Beni kim rüyasında görmüş ise beni görmüştür. Fe inne şeytane la yetemesselu bi. Çünkü şeytan benim kılığıma giremez. Yani hakikaten kim ki rüyada Resulullah'ı görmüşse, Allah'ın Resulü'nün ifadesi de her kim ki rüyada beni görmüşse benimdir o, beni görmüştür o. Çünkü şeytan benim kılığıma giremez buyuruyor Peygamberimiz.
Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men radiye minallahi bil kalili miner rizqi. Kim ki Allah'tan gelen az olan rızka razı gösterirse radiyallahu minhu bil yesiri minel a'mali minel amel. Allah da onun az ameline razı olur. Her kim ki Allah'tan gelen az da olsa rızkına razı oluyorsa Allah da onun az ameline razı olur. El cezâ'ü min cinsil amel. Mükafat amel cinsindendir. Sen kul olarak isyan etmeden, nankörlük yapmadan Rabbinin vermiş olduğu rızkı elhamdülillah Rabbimdendir. Az nimeti az sanma. Kimden geldi ona bak. Bunu lütfeden Mevlam'dır. O beni bu şekilde imtihan edip diyor. O aza razı oluyorsa o kuldan da gelen az amele Rabbi razı olur. Yine Allah'ın Resulü şöyle buyuruyor. Men zârani bil medineti muhtesibe. Kim ki sevabını Allah'tan umarak beni Medine-i Münevvere'de ziyaret ederse küntü lehu şehiden ve şefi'an yevmel kıyame. Kıyamet günü onun şahidi olurum ve ona şefaatçi olurum. Her kim ki Medine-i Münevvere'de beni ziyaret ederse, yani kabrimi ziyaret ederse, Rabbimden sevabını umarak ziyaret ederse kıyamet günü ona şahit olurum ve ona şefaatçi olurum. Ya Rabbi biz de mahrum eyleme. Allah'ın Resulü yine şöyle buyuruyor. Men zâre kabre valideyhi. Her kim ki ana babasının kabrini ziyaret ederse ev ahadihime yevmel cuma veyahut ikisinden birisini cuma günü anne babası veyahut da birisinin kabrini ziyaret ederse fekara indehu yasin yughfer lehu ve onlar da Yasin-i Şerif okursa affolunur. Yani sonuç itibariyle alimler bir kısmı her ne kadar ikra'u mevtekum ala Yasin, ölülerinize Yasin okuyunuz. Bundan maksat ölüm döşeğindeyken, duyarken, okunan anlarken okuyunuz dense de öldükten sonra kabre okunmasında da hiçbir mahsuru olmadığı ifade edilmiştir. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Men ra'e mübtela. Kim ki bir sıkıntı, bir bela, müptela olmuş kimseyi görürse, fekale ve şöyle de derse, elhamdülillahillezî afâni mimmebtelâke bihi. Allah'ın sana vermiş olduğu bu imtihandan, iptiladan beni afiyette kılan Allah'a hamdolsun ve faddaleni ale kethirin mimmen halaka tafdile ve yaratmış olduğu mahlukattan pek çoğuna bu şekilde beni üstün kılan ve sana vermiş olduğu bu musibetten beni uzak tutup afiyet veren Allah'a hamdolsun derse Lem yusibu zâlikel belâ'u, o bela, o musibet, o sıkıntı o kimseye isabet etmez. Tabi bunu söylerken karşısındaki sıkıntı, bela ile imtihan olan kimse duymayacak şekilde içinden söylemeli. Yani bir hamd olsun diye, şükür olsun diye. Ya Rab ben de böyle olabilirdim, daha da kötü olabilirdim ama senin lütfunla, senin keremin, ihsanınla böyleyim diye bir hamd, bir şükür noktasında söylemesi, ama bunu söylerken karşıdakinin de bunu duymaması asıldır. Rabbim af ver, afiyet ver, sıhhat ve selamet ver. Velhamdülillahi Rabbil alemin.